Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş'de Wushu ve Kickbox kulüp antrenörüyüm. Ee, şu an önümüzde beşinci İslami Dayanışma Oyunları var. Tam dört gün sonra başlayacak. Ee, biz Ocak ayından itibaren bu e, büyük turnuvaya hazırlanıyoruz aslında. Ocak ayında katılmış olduğumuz Türkiye Açık Kickbox e, turnuvasında şampiyon olduk. Ondan sonra e, Dünya Kupası'nda e, yine aynı şekilde şampiyon olduk ve en sonunda Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon olarak puanlarımızı tavana taşıdık. Yani en yüksek puanı biz aldık. E, Bunlar sonucunda da İslami oyunlara e, katılmaya hak kazandık. Şu an e, bu İslami oyunlara e, en son iki bin on altı yılında Bakü'de izlemiştim. E, Bakü'de izlediğim e, turnuvayı hayranlıkla izledim ve benim çok çok büyük bir hayalimdi aslında. Tabii bundan önce yine çok büyük yarışmalara ka- e, katıldım fakat bunun yeri biraz daha farklı benim için. Çünkü e, dünyanın en iyi sporcuları orada olacak. E, bütün branşlar yapılacak. En iyi sporcularla birlikte olmak, e, aynı zamanda Kayseri'den e, kickbox branşında sadece ben katılıyorum. E, bunun yükümlülüğü gerçekten bana çok farklı bir heyecan katıyor. Ee, İnşallah her turnuvada olduğu gibi bu turnuvanın da hakkını en iyi şekilde vereceğiz. Hakkını en iyi şekilde vermek için de çalışmalarımıza yine en iyi şekilde devam ediyoruz. Ee, antrenmanlarımıza bir iki hafta önce değil bir sene önceden başlıyoruz. Bu süreçte ağırlık antrenmanları yapıyoruz, sabah koşularımızı yapıyoruz. Yani antrenmanlarımız bir periyot şeklinde düzenli, disiplinli bir şekilde devam ediyor. Aslında e, bu disiplin sayesinde bu söylediğim dereceleri elde edebildiğime inanıyorum. Çünkü Esit Hocam'ın çok güzel bir antrenman programı var, antrenman planlaması var. Yani ben bu sürece uyduğum sürece e, şampiyon olmam, olmamam imkansız gibi görüyorum. E, çok şükür şimdiye kadar da en güzel sonuçlarla döndük ülkemize ve bu beşinci İslami Dayanışma Oyunlarında da yine ülkemi birincilik kürsüsünde en iyi şekilde e, orada Türk bayrağıyla birlikte e, temsil etmek istiyorum. Çünkü hiçbir zaman ülkemi, ülkemi ikincilik, üçüncülük kürsüsüne e, layık görmedim. Hep şampiyon olmak için çalıştık. Ve gittiğimiz turnuvalarda da çok şükür şampiyon olarak dönüyoruz. E, buradaki en büyük hedefimiz de yine aynı şekilde birincilik kürsüsüne çıkıp bayrağımızı dalgalandırıp inşallah oradan inmek.